Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Beni takip ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Hava bugün çok güzel. Bugün Lüksemburg'tayım arkadaşlar. Burası gerçekten efsane. İki haftalık yıllık iznim vardı. Fırsat bu fırsat dedim ki Avrupa'yı gezmeye başlayayım. İlk aslında iki Avrupa deneyimim oluyor. Ya ben şu an aşırı mutluyum. Çünkü gerçekten çok güzel bir yer keşfettim. Tam benlik, ben yeşilliği çok severim. Neyse, Lüksemburg'a geldim bugün. İlk ne yapacağımı bilemedim, nereye gideceğimi bilemedim. Bir tane kıza sordum hemen. E, bileti nasıl alacağım, otobüs biletini. Tabii bana söylediği şey burada otobüsler bedava. Allah'ım çok sevindim neyse. Öyle hemen bindim otobüse geldim. Bakalım yol beni neyle karşılaştıracak, neler göreceğim, neler yaşayacağım. Allah'ım çok eğlenceli, çok güzel bakın. Lüksemburg çok güzel. Çok güzel akıyor, çok güzel, huzur dolu, neşe dolu. Ay. Arkadaşlar şöyle iki tane yol var. Hangisine gitsem diye kararsız kaldım. Tabii ki de bu yolu seçtim. Bakalım yol bizi nereye çıkaracak. Ama gerçekten evleri, manzarası harika. Huzur verici bir yer. Hani yaşanılacak yer derler ya, tam olarak öyle. Şöyle bir kafe. Huzurlu, sessiz, sakin. Gerçekten ortada kimse yok. Çok sessiz. İnsanlar huzurlu burada ya. Stres yok, tasa yok. Yani öyle düşünüyorum. Adolphe Köprüsü tüm uzunluğu yüz elli üç metredir. Karayolu trafiğine ve yaya kullanımına açıktır. Arkadaşlar şöyle gölün yanında şöyle minnak evler var ve o kadar güzel ki bahçe işleriyle uğraşıyorlar. Aslında arada gerçekten kendimizin de topraktan yapması gerekiyor. Kendimizi daha dingin hissedebilmemiz için. Öyle çeşit çeşit çiçekler de ekilmiş. Belki çok net gözükmüyordur ama şu yeşilliğin içinde yaşamak gerçekten insana verilmiş en büyük nimet. Çok güzel. Bayıldım. Hadi bakalım çıkalım, gidelim, görelim. Neler göreceğiz, yaşayalım.
Ay, aha. Şöyle bir yoldan geldim. İzmir'deyken bu yol tamamen Balçova Terapi Ormanı'nda vardı. Oraya da gitmeyi çok severdim ben Balçova Terapi Ormanı'nda. Buraya gitsem gitmesem çok arasız kaldım. Ay, yılan çıkabilir. Neyse geri döneyim. Ay kimse de yok zaten burada. Ay yoruldum. Ay çok güzel. Bari şu yolu keşfedeyim bakalım nereye gidecek. Öyle.
Doğa severler için gerçekten harika yürüyüş parkurları var. Mükemmel. Lüksemburg yüksek yaşam standartı ve güçlü ekonomisiyle tanınır. Avrupa'nın en zengin ülkelerinden biri. Gerçekten mükemmel. Ülkede üç resmi dil konuşuluyor: Lüksemburgça, Fransızca ve Almanca. Grand Ducal Sarayı, Lüksemburg Büyük Dükü'nün resmi ikametgahıdır.
Çok acıktım ve yemek yemeye gittim. Tabii ki de hemen bir Türk mekanı buldum çünkü vazgeçemeyeceğim lezzetlerden bir tanesi de Türk döneridir. Hemen bir Türk döneri buldum, yaptırdım, yedim ve gerçekten çok lezzetliydi. Tabii ben yemek yerken arkada birkaç turist geldi. Türk iş falan dediler. Böyle ilgilerini çekti tabii ki de. Ya yemeklerimiz gittiğimiz her yerde ne kadar önemli ya. Gerçekten yemeklerimiz gibisi yok ya. Lüksemburg arkadaşlar küçük bir günde gezilebilir. Hani öyle birkaç gününüzü vermenize gerek yok. Araba geliyor, çarpılmayayım. Video çekeceğim diye çarpılacağım. Videomu çekmeye devam edeyim ben. Çok fazla turist vardı arkadaşlar. Gerçi bu ara gittiğim her yerde çok fazla turist var. Çünkü turistik yerleri geziyoruz normal. Ee, ama gerçekten ben çok seviyorum böyle hani farklı kültürleri bir arada gördüğümde. Ee, genellikle tek gezerken başkalarından rica ediyorum hani benim fotoğrafımı çeker, fotoğrafımı çeker misiniz diye. Böyle seve seve kabul ediyorlar ve çok güler yüzlüler. Aslında ortak paydada buluşuyoruz bu konuda.
William Square, Kral ikinci William'ın adını alan açık pazarlara ve etkinliklere ev sahipliği yapan kent meydanı. Chemin de la Corniche, Avrupa'nın en güzel balkonu şeklinde adlandırılıyor çünkü bakın bu güzel manzaraya şahit oluyorsunuz.
Benim Lüksemburg gezim sanırım burada bitti. Çok küçük bir yer, böyle gezdim gezdim tozdum bitti. Ee, ben burayı birazcık e, adalara, İstanbul'daki adalara benzettim. Kendi içinde sakin, huzurunu koruyor. Böyle çok e, turist var arkadaşlar. Gerçekten ciddi anlamda turist var ve e, bu gerçekten benim çok hoşuma giden bir şey. Çünkü çok kültürlü insanlar görünce ve farklı dilde konuşan insanları görünce gerçekten bir mutlu hissediyorum.
Hadi bakalım otobüse gidelim. Şimdi sıradaki ülke Belçika. Görüşürüz.